Herkese merhabalar. Şimdi Azra'nın okuma değerlendirme raporunu sizlerle paylaşmak istedim. Az önce sisteme verilerin tamamını girdim. Hazır girmişken de size de anlatayım diyorum. Biz Azra ile %90'lık bir kelime tanıma oranıyla başlamışız okumalarımıza. Bunu son okumamızda %98'e çıkarmışız. Ne demek bu %98? Azra artık okuduğu metindeki kelimeleri daha hızlı tanıyıp, algılayıp, anlamlandırıp okuma eylemine koyabiliyor demek. Ve 89 kelimeyle başlamışız dakikada okuma hızımıza. Son okumamızda da 128 kelimeye çıkarmışız. Okuma hızımız da artmış. Aynı zamanda %80'lik bir anlama oranıyla başlamışız. Anlama oranımızı da %100'e çıkartmışız. Azra ile derslerimiz devam ediyor. Hatalarımız azalmakta. Diğer değerlendirmelerde görüşmek üzere.